Evet dostlar, burası valiliğin önü. Hatay Valiliğin önü. Sayalım bakalım kaç kedimiz varmış burada. Evet. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Tabii renkler bazıları şey renginde görünmüyor. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Bakın nasıl bakıyor. 25, 26, 27, 28, 29, 30.sü çok yakışıklı. Keyfi yerinde, bunun yemeğini yedi. Evet, 30. Bu tarafa geçelim. Uzaklardan bir tane siyah geldi. 31. Hatay plakasını bulduk. Gel bakayım. Gel. Evet. 31. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, 40 ilerliyor. 40 oldu. Evet, bu 41. Şimdi öbür taraftan başlayalım. 41. Evet, 42. 43. 44. 45. 46, 47, 48, 48. Evet, bir tanesi gölgeleniyor. Şöyle sırtı tam görünmüyor. 48 tane kedimiz var burada. Şu an. Gördüğünüz gibi. Evet, hayvansever dostlar, arkadaşlar sağ olsunlar, buraya sürekli mama getiriyorlar. Biz de mama dağıtımında bulunduk buraya, bu bölgeye dostlar. Ama işte işin kötü yanı, bunları belediyenin, kaymakamlığın el atıp bunları güzel bir bakım evine, barınağa almaları lazım. Çünkü ulaşamadıklarımız var. Bizim göremediklerimiz var ve açlıktan ölenler var. İnternete çekip yüklemişler. Bu da bizi çok kötü bir şekilde etkiledi. Gördüğünüz gibi. Şu an sadece bir bölgede 49 kedimiz var. 50 kedi hemen hemen. 50 tane. Bir bölgede bu. Biz yaklaşık 10-15 bölgeye dağıtım yaptığımızı düşünün. Ne kadar kedi toplanıyor popülasyon orada arkadaşlar. Evet.
Evet, biz elimizden geldiği kadar ulaşmaya çalışıyoruz kıymetli dostlar. Ama yetersiz kalıyoruz. Yani buradan talebimiz Hatay Valiliğine, Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Lütfen bu canları unutmayalım. Bunları gerekirse toplayalım. Çünkü yıkım olduğu yerlerde bu hayvanlar gidiyor. Bunlar şimdi ağır hasarlı binaların bazı yerlerinde yaşamaya çalışıyorlar. Ama oralar yıkıldığında bunlar başka yerlere kaçıyor veya orada ölüyor. Bunlara dikkat edelim. Hatay Valiliğinden ve Büyükşehir Belediyesi'nden ricamız, bunları lütfen görmezden gelmeyelim. Gerekirse görevliler toplasınlar. Bunları barınağa falan koysunlar. Biz yine barınağa yardım yapalım. Maddi manevi yardımımızı esirgemeyeceğiz biz. Düzenli olarak yardımımızı oraya yapalım. Sayın Vali ve Sayın Belediye Başkanı, sesimizi duyun. Bu canları ölüme terk etmeyin.